Arkadaşlar günaydın. Yani ben biraz geç yattım da. Azerbaycan'ın Şuşa kentini alması, yani Şuşa'yı düşürüp kalesine Azerbaycan bayrağı dikmesi çok sevindirdi bizi. Ne zamandan beri Şuşa düşerse arkadaşlar dedik, Azerbaycan'ın her tarafına, bütün yollara, Han kentine giden bütün onların taşıdığı yollara geçiş olmuyor. Şuşa'yı kontrol, Azerbaycan Karabağ'ı kontrol eden yer Şuşa'ydı. En zor yer. Yani ilerlemek zordu orada. Burada Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük desteğiyle, Başkumandan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük desteğiyle, verdiği emirle Azeri kardeşlerimize sonuna kadar destek olun demesiyle <clears throat> dünyanın en gelişmiş modern silahlarını Türk ordusundaki modern silahların bir küçük kısmının minik pirinç tanesi kadar Azerbaycan'a götürdük. Pirinç tanesinin yarısı kadarıyla Azerbaycan ordusu bu geri kalmış yıllardır hani hazırladık bunları, çok geriydiler biliyor musun? Koskoca ülkeyi kaybettiler bunlar, Karabağ'ı. Hazırladık, hazırladık ve Türkiye de kendini müthiş geliştirdi. Emri verdi başkumandan. Kardeşlerimize yardım edin bakayım. Askerlerimiz seferber, Türk ordusu seferber oldu. Yani bu çağlar. Şimdi bugünden bahsediyoruz. Bugün alındı. Geçmişte 80-90 yıl önce olan bir şey değil arkadaşlar. 450 yıl olan önce bir şey değil. Bu şimdi, bugün Şuşa'yı aldık. Yani Türk'ün gücü bayraktarlarımızla Recep Tayyip Erdoğan'ın gelişmiş Türk silahlarının bir kısmının destek olmasının emriyle Azerbaycan ordumuz, Can Azerbaycan Karabağ'da Şuşa'yı alıp kalesine bayrak dikti. Ben de bunu gördükten sonra baktım poster afiş yapan da yok. Tabi. Güzel bir afiş, güzel bir poster yaparaktan Facebook sayfamla onu paylaşmaktan gurur duydum.
Bunun gururuyla yaşarken Türk milleti olarak göğsüm kabarıp tüylerim diken diken oldu arkadaşlar. Tüylerim diken diken oldu. Göğsüm kabardı. Türk milletinin gücü. Şimdi bu Azerbaycan ordumuzu da modernleştirdik arkadaşlar. Azerbaycan kardeşimizi de modernleştirdik yani. Hani bir ufak onları modernleştirdik. İstersek daha da uçururuz. Yani zoru bekledik. Zorun gelince zorda da yenileceklerini zoru gösteremediler bize. Şimdi sırada Han kenti var. Han kentini de aldık, orada bir koridor bıraktık. Oradan boşalsınlar diye bekliyoruz. Han kenti şu anda dövülüyor toplarla, mermilerle. Ondan sonra Aselsan'ın geliştirdiği teknolojilerle yukarıdan bayraktarlar, İHA'lar, SİHA'lar durmadan arı gibi vız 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 buralara paramparça ediyorlar şu anda. Paramparça edilmekte. Adamlar gelmiş, işgal etmiş, soykırım yapmış. Koca Türk topraklarını, Azerbaycan topraklarını eline. Esasen oralar bizim yani. Türkiye'nin yani Kafkaslar, oralar her yer bizim. Şimdi artık nasıl bir politika izlenir? Arada bir Nahçıvan var. Nahçıvan'la Azerbaycan yani arasına şey koydular. Ermenistan'ı koydular. Oraları bölerken yeni oluyor bunlar daha. Yeni. Cumhuriyet'ten sonra. Onun arasına da doymadılar. Karabağ'ı da çaldılar, çırptılar, onu koydular. İki tane. Onu şimdi Nahçıvan'a da Ruslar da gelmiş, orada nöbet tutuyor. Şimdi Nahçıvan'ı var ya, şeyle birleştireceğiz. Karabağ'la. Türk Karabağ'a, Hazar'a açılma, İran'ı yırtma planları var şimdi. İran'ı yırtacağız. Oralar da bizim 35-45 milyon Türk var orada. Bizi bekliyor. Orayı bir yırtıp Karadeniz'e girdik mi? Azerbaycan, Türkiye, Karadeniz. Bir de arka tarafından yırtacağız orayı. Azerbaycan yani ortada kalacak. Mecburen haritamız öyle. Oraları da yırtarsa Ermenistan, Ermenistan hep yırtacağız zaten. Oraları yırttıktan sonra iki taraftan hilal ay şeklinde Hazar Denizi'ni, Hazar'ı, Karadeniz'i karıştırıyorum arkadaşlar. İran'a girerken Hazar'a giriyoruz. Hazar'a. Hilal şeklinde Hazar'a değil mi? Arkadan Kafkaslar. Tüm Karadeniz'in üstten doğru Kafkaslar. Bu taraftan Arnavutluk, Bulgaristan falan oraları yırtaraktan arka Akdeniz'e. Yunan'ın arka arkaya adaları toparlayıp Kıbrıs bütün adaları alıp Cebeli Tarık'a doğru gideceğiz. Cebeli Tarık. Mısır'ı dağıtıyoruz şimdi arkadan Somali'nin oradan Somali çağırdı bizi oradan Suudi Arabistan Hacı, Ümre'yi, Mekke'yi biz alıp Irak'ı biz alıyoruz. Musul, Kerkük buralar bizim. Hac, Emre, Mekke, Kabe her tarafı alaraktan bizim olanı bize vermekten Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı alnından olsaydı şimdi yanına da müsaade etse öperdim. Öperdim onun alnının ortasında. Maşallah Türk askerine, Türk ordusuna diyorum. Öpüyorum arkadaşlar. Hedef bu. Fizan. Yani Fizan'ın anlamı bu. Hedef bu. Cebeli Tarık. Orada seyret bakalım, izle bakalım, izlemeye devam et.